Rahatsız etmiyorum ya.
Hayır. Rica ederim.
Nasılsınız?
Yaslı ve öfkeli.
Size öfke hariç her şey yakışıyor.
Yazık. Şu anda içimde öfkeden başka bir şey yok.
Size kızamıyorum. Peki bundan sonra ne olacak?
Duymak istemezsiniz.
İstiyorum.
Çok can yanacak.
Ne olur konuşmayın böyle.
Bakın Despina Hanım. Hala Dafne'nin yanına gitmek için bir şansınız var. Buralar çok tehlikeli.
Ben hayatımda hiç tehlikeli bir şey yaşamadım. Birkaç gün öncesine kadar. Açıkçası korkmadığımı bilmenizi istiyorum.
Biliyorum. Korksaydınız burada olmazdınız zaten. İşin güzeli, siz benden de korkmuyorsunuz.
İşin güzeli, siz burada olduğunuz için korkmuyorum. İyi geceler.
Sizin
Bu değil. Bu da değil.
Amirim bir doktor var. Organ mafyasıyla bağlantılı. Meslekten atılmış. Bir sürü dava dosyasında da adı geçiyor.
Ver bakayım. İşte herif bu. Herif bu. Helal lan sana Salih, helal. Bu herifi istiyorum. Evini, adresini, telefonunu, her şeyini bulacaksınız, tamam mı?
Amirim bir şey yapmayacaksınız değil mi?
Orasına bakacağız. Hadi siz devam edin.
Neredeydin?
Az işim vardı.
O ne?
Hiç önemsiz.
Hadi kahvaltı.
Tamam, bir ellerimi kim geliyorum, tamam.
Az gelsene sen benimle. Bu ne?
Çocuğumuzu öldüren doktor.
Ne yapacaksın bununla?
Gidip tebrik edeceğim Ayşegül. Çok temiz bir operasyon çıkardınız, ellerinize sağlık diyeceğim. Tebrik edeceğim.
Öldürecek misin?
Evet, öldüreceğim Ayşegül. Gidip kafasına şarjörü boşaltacağım. Var mı itirazın?
Poyraz saçmalama. Sen böyle bir adam değilsin.
Bütün bunlar böyle olmadığımız için bizim başımıza geliyor.
Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Şimdi de intikam peşine mi düşeceksin?
Sana yaptıklarının hesabını soracağım Ayşegül. Sormayayım mı?
Geçecek mi? Hiçbir şey olmamış gibi mutlu olabilecek miyiz? Poyraz değer mi ya? Değer mi? Bak öfkeni anlıyorum. Ama yanlış bir şey yapmanı istemiyorum.
Doğrusu yanlışı kalmadı Ayşegül. Bu adamlar bizim umudumuzu öldürdü. Hayatımızı çaldı. Geleceğimizi kararttı. Bak, bak çenem ağrıyor benim dişlerimi sıkmaktan. Her gece kabus görüyorum ben.
Geçecek mi?
Hayır. Hayır, asla geçmeyecek. Ama benim kalbim soğuyacak. O adamın gözlerinin içine bakmak istiyorum. Senin ayaklarına kapanıp sana yalvardığını görmek istiyorum. Bu bizim hakkımız. Anladın mı? Bu bizim hakkımız.
Poyraz yapma. Yalvarıyorum yapma. Ne olur. Seni de kaybetmek istemiyorum.
Öyle değil Ayşegül. Öyle bir şey yok. Biz birbirimizi daha yeni bulduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.